Aa, İmdat! İmdat! İmdat baba! Babacım imdat! Babacım imdat!
Ay ay aa, kızım ne kadardı. Ay arkanda zombi, korkunçsun kızım ya.
Baba hiç korkmadın mı ya? Zombi beni yiyor baba. Baba zombi beni yiyor babacığım. Babacığım zombi beni yedi bitirdi baba, görmüyor mu? Bak karnıma bak.
Kızım bir şey diyeceğim.
Hi.
Canım benim, bugün 5. kere yapıyorsun bu espriyi, artık komik değil.
Of ya, tamam kostümümü çıkarıp geliyorum. Sen de ne sinirsin baba ya. Hiçbir şeyden de anlamaz mısın ya?
Yok be kızım, yani yeni bir espri bul da öyle gel diyecektim o yüzden.
Of of tamam çıkarıp geliyorum. Babacığım ben birazcık televizyon izleyeceğim. Aa, inanamıyorum. Justin Chef başlamış. Oo, ne güzel yapıyor.
Kızım ne televizyonu ya, sen televizyon izleme saati çoktan geçti. Yatma vaktin geldi hadi.
Hayır baba yatmayacağım. Çekil önümden. Çok güzel bir şey yapıyor. Bak bak bak. Ana nasıl çevirdi onu havada.
Tamam güzel çevir. Harbiden güzel çeviriyor. O helal olsun.
Çekilir misin baba önümden? Bir çekil ya. Aa, gözüm var ya. Aa, vallahi da iyi. Bu adam kazanır.
Vallahi iyi yapıyor ha. Yani şefler inşallah bunu beğenir. Bir dakika ben ne diyorum ya? Kızım.
He.
Artık yatma vaktin geldi canım benim. Anlıyor musun? Çok geç oldu.
Of baba ya, tamam o zaman bana masal oku, tamam mı?
Ay tamam.
Güzel bir masal isterim.
Tamam o zaman sana yeşil başlıklı kızı anlatayım.
Aha, anlat anlat.
Yeşil başlıklı bir kız varmış. Bu kız sonra babaannesine kurabiye götürmeye karar vermiş. Kurabiyeleri almış babaannesine götürmüş, evine teslim etmiş. Babaannesi de yemiş. Ham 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 ham. Babaannesi de demiş ki ne kadar güzel, ne kadar güzel. Yeşil başlıklı kızı demiş ki sakın demiş babaanne demiş kırmızı başlıklı kız gelirse evine alma demiş. Son.
Baba uyumadım.
Aa, o zaman kızım ben sana şeyi anlatayım. Cinderella.
Baba Sinsirella'yı anlatsana, o daha güzel.
Hayır hayır Cinderella değil kızım, Sarella.
Baba dur dur. Baba ben sana anlatayım mı?
Anlat kızım.
Sen yat baba, ben anlatayım.
Olur.
Ha, şimdi babacığım anlatıyorum. Sinsirella varmış bir tane. Tamam mı? Gece gündüz kötülük yapmayı planlarmış. Sinsirella çok dedikoduyu severmiş. Bir gün çok feci bir dedikodu yapmış. Arkadaşlarının arkasından konuşmuş. Sonra da... Bak uyudu. Babam uyudu. Hem de benim yatağımda. Oley be, işte bunu bekliyordum. Şimdi var ya, eğlence zamanı. Hüso. Hüso neredesin? Ay babam burada. Bağırmayayım da. Şu kapıyı da kapatayım da babacığım hemen uyusun. Hüso. Kanka. Hüsocuğum. Canım benim gel gidelim de babamın arabasını alalım. Şu ilerideki Luna Park var ya, hadi oraya gidelim. Vay vay vay, Arabaya bak be. Hüso gel. Tamam dur. Şimdi hangisi gaz hangisi frendi ya? Ay hep unutuyorum ben bunu ya. Dur bakayım şuna bir basayım. Anam. Yok bu değilmiş. Şuna basayım. Ha düz gidiyoruz. Düz gidiyoruz, şuradan şöyle döneyim. Oo var ya bugün okulu da ekeceğim. Anam. Ay. Ay nereden gideceğimi şaşırdım. Bakayım Luna Park. Ay ileride işte Luna Park ya. Babam var ya fark etmeden hocaya gidersem çok eğlenceli olacak. Babam da nasıl uyuyakaldı be? Şuradan şöyle dönersek. Vay vay vay. Bizim okulun tiki çocukları buraya geliyor. Dur araba. Araba bir dur ya bir dur. İşte geldik Luna Park'a. Vay be abi. Vay anam benim hiç param yok ya. Neyse. Kimseye çaktırmadan zaten küçücük bir şeyim. Çaktırmadan binelim. Şu hız trenine bineceğim. Hız treni çok eğlenceli gözüküyor. Ama bakayım. Abi ya çocuklar binemez yazıyor. İyi de ben kendimi çocuk gibi hissetmiyorum. Neyse sorun yok. Hüso gel kanka. Çok eğlenceli olacak şimdi. Hop. Oha çok güzel. Aa, çok heyecanlı. Ay çok hızlı gidiyor. İmdat. Ay babam olsaydı bana hiç izin vermezdi buna binmeme. İşte geldim. Bir dakika telefon çalıyor. Kim ya bu? Kızım neredesin? Kızım neredesin? Alo alo kızım. Hop. Kızım. Aa, babam galiba. Babacığım ben geziyorum. Hop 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 mu? Neredesin? Ne diyorsun baba ya? Tövbe estağfurullah. Babacığım geziyorum geziyorum ya. Benimle uğraşma. Şuradan bir tane de animasyon atayım da. Şunu atabileyim bence. Beni evde uyutup nereye gittin? Baba sana ne? Kanka bir saniye babam mesaj atıyor da. Oha mı? Baba ne biçim konuşuyorsun ya? Babacığım param yok. Beni al. Geliyorum. İyi de nereye geleceğini bile bilmiyor. Neyse. Neyse ya babam beni bulur bir şekilde. Ay ay birazcık gezeyim şu yalayı. Neredesin Romo? Baba. Luna Park. Tamamdır kanka şimdi geliyor babam bizi alır. Ok yazmış bir de babam ya. Aa babamın arabası bende ya. Nasıl gelecek acaba? Neyse.
Ay.
Aa babacığım.
Ay çok yoruldum.
Baba bundan mı geldin ya? Bu ne ya?
Kızım ne yapayım, arabayı almışsın, ben de bunu buldum, bununla geldim.
Of babacığım ya. Arabanı aldım evet kusura bakma. Çocuklara araba süremez diye bir şey yoktur baba. Bunu bilmelisin.
Kızım ya polis çevirseydi seni ha?
Polis çevirseydi babamı arayın derdim.
İşte cezayı bana yazacaklardı.
Evet cezayı Sana yazacaklardı baba, yapacak bir şey yok.
Siz ne yaptınız Luna Park'ta bakayım ha?
Luna Park'ta hız trenine bindim. Bir hızlı gitti var ya. Düşeceğim sandım baba ama düşmedim. Çok eğlenceliydi.
Peki canım parayı nereden buldun?
Bedava.
Nasıl bedava ya?
Şimdi orada diyor ki çocuklar binemez diyor. Binemezse yani o zaman demek ki binerse bedava.
Vay be, hiç bunu düşünmemiştim.
Ya.
Hadi çocuklar artık eve gidelim ya. Bak sabah oldu. Uyumanız gerekiyordu, uyumadınız.
Doğru söylüyorsun baba, hadi eve gidelim. Bir şey soracağım bak. Bir tane arkadaşım var ya.
Evet.
Ali diye bir arkadaşım var ya. İşte onunla Cadılar Bayramı sürprizi yapacağım baba eve gidince.
Tamam canım, tamam yaparsın. Yalnız biraz karnım acıktı ya. Şuradaki burgerciye mi gitsek?
Ay çok iyi fikir baba, benim de karnım acıktı. Hüso bin kanka. Bas gaza baba, bas gaza.
Arabayı da nasıl park etmişler Allah'ım ya.
Park etmedim ya, vurdu oraya durdu. Vay vay vay, burası yeni mi açılmış?
Biz 3 tane hamburger istiyoruz. Çocuk menüsü olsun bir tanesi. Hatta 2 tanesi.
Baba kimse yok ki orada.
Bakayım. Harbiden lan. Niye kimse yok burada?
Acaba içeriye girip kendimiz mi alacağız?
Aa, bakalım. Gelin çocuklar.
Merhaba, içeride kimse var mı? Bakalım.
Aa, Halloween'den dolayı kapalılarmış çocuklar ya.
Anam, Cadılar Bayramı yüzünden kapalı mıymış ya? Ben orada hot dog istiyordum, bir tane de pizza istiyordum ya.
Dur bakayım, dur ben size yapabilirsem yapayım.
Babacım öyle kafana göre yapamazsın burada böyle.
Aa. Canım çekti, ne yapayım? Çocuklar hot dog mu istersiniz, hamburger mi?
Ben hot dog istiyorum.
O zaman al sana bakalım hot dog.
Oha baba teşekkür edeyim.
Şöyle bırakayım da al yersin.
Hop yiyeyim. Çok güzelmiş baba, ellerine sağlık.
Afiyet olsun kızım, ben bir tuvalete kadar gidiyorum, geleceğim hemen.
Hüsnü al sen de ye kanka. Al al ye. Gel şu yere bırakayım da al. Buradan yersin. Baba hadi bitmedi mi tuvaletin ya, sıkıldık.
Bitti bitti.
Hadi gidelim.
Hadi gelin. Aa, ne güzel basket sahası varmış burada, görüyor musunuz çocuklar?
Çok güzel baba, bak kaykay yeri de var orada. Kaykay yapacağım bir gün gelip.
Vay be, iyi ki bu şehre taşınmışız değil mi?
Aynen baba, yine yanlış yere gidiyorsun ama ya. Ev arkada kaldı.
Lan ya. Yeni, yeni taşındı kızım, ne yapayım? Nereden gideceğim söyle bakayım.
Sol sol.
Vay be, güneş batıyor.
Ay baba ya çok zenginiz ya. Ne kadar da güzel, şuraya bak. Burada oturduğumuz için çok şanslıyız.
Hadi çocuklar bakalım, yatma zamanı artık.
Baba niye yatma zamanı, ben gideceğim arkadaşımla Halloween kutlayacağım ya.
Of tamam be tamam, gidin kutlayın hadi, çabuk kutlayın.
Tamam gideyim de ben kıyafetlerimi giyineyim. Ay çok heyecanlıyım ya. Çok güzel kıyafetlerim var, şimdi onları giyineceğim. İşte budur be. Aa, bayağı iyi oldum abi, bu nedir ya? Baba.
Vay be, ne Master Chef he.
Baba Babacım ben çıkıyorum.
Ana bu ne lan örümcek, çok korkarım.
Baba ya Allah'ım yarabbim, bu kostüm ben çıkıyorum.
Kızım ne kadar iğrenç olmuşsun, git git. Ay evde görmek istemiyorum seni.
Tamam baba.
Ay, <laughs> yapma öyle şeyler.
<laughs> Ay biz gidiyoruz, hadi görüşürüz.
Git git çabuk.
Ay bu çocuk nerede kaldı ya? Her zaman buluştuğumuz yerdeki gibi mezarlığa gel dedim. İnşallah yolu bulmuştur.
Nerede bu kız ya? Bekliyorum bekliyorum gelmiyor.
Aha işte geldiler oradalar ya. Şöyle bir ses çıkayım da. Hey, hey neredesiniz?
Lan oğlum mezarlıktan ses mi geliyor? Kapı da açıldı.
Ben bir örümceğim.
Bir örümcek varmış burada. Nerede bu örümcek?
Eskiden ölmüştüm. Şimdi tekrar yaşıyorum.
Nasıl öldün, üstüne mi bastılar? Kim bastı söyle.
Hayır, bir bana parfüm sıktı. Parfüm alerjim vardı.
Niye böyle şeyler yapıyorlar ya? <laughs> Ya ne yapayım senin için? Çabuk söyle örümcek kardeş.
Şimdi senden bunun acısını çıkaracağım. Çünkü senin büyük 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 en büyük deden parfüm sıkmıştı üstüme.
Lan büyük dedi ne yaptın sen ya? Manyak mısın?
Şimdi naneyi yedin, hazır mısın?
Ay hiç hazır değilim.
Vaa, gel buraya, yiyeceğim seni.
Ay, bu ne lan örümcek adam?
<laughs> Kanka ya Allah'ım yarabbim, şaka yaptım şaka.
Ha?
Evet şeker mi şaka mı? Cadılar Bayramı kutlu olsun kankacığım.
Bu senin ağzını burnunu kırmak istiyorum dostum.
Kanka şaka yaptım ya, Allah Allah, senin Cadılar Bayramı'nı kutlamadan geçmeyeyim dedim. Sen de bir cadı olduğun için. <laughs>
Kanka çok kötüsün, tamam mı? Seninle bir daha konuşmak istemiyorum. <laughs>
Kankacığım ya bir şey olmaz, yayın okulda görüşürüz tamam mı? Bana bak, ödevini yaptın mı?
Evet yaptım.
Ay inşallah yapmışsındır, yoksa var ya öğretmen dedi ki yapmayanlar dedi Cadılar Bayramı'nı kutlayamaz, şeker yok dedi onlara.
Tamam tamam ben gidiyorum. <laughs> Görüşürüz.
Aman bayağı korktu çocuk ya, yazık. Bu akşam kesin uyuyamayacak.
Lan kapıları açsanıza.
Hadi ben de gideyim bari. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu çok ama çok beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bu arada bu rol play oyununu beğendiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Ben gerçekten beğendim çünkü çok güzel yapmışlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Benim ve Roblox Kralı'nın kanalına abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm öptüm. Bay bay.
Bay bay.